Van'ın Erciş ilçesine bağlı Zilan Deresi'nde on binlerce Müslüman Kürt bin dokuz yüz otuz yılında hunharca katledildi. Aradan geçen uzun yıllar Zilan katliamını unutturamadı. Zilan demek, hamile kadınların karınlarının deşildiği, bir halkın topluca katliamdan geçirildiği kara gün demek. Zilan demek, Müslüman bir milletin acı ve keder dolu tarihi demek. on üç Temmuz bin dokuz yüz otuzdan bugüne aradan geçen uzun yıllar çoluk çocuk, kadın erkek, genç yaşlı denmeden katledilen binlerce insanın acısını unutturamadı.